Pronto?
Pronto mu? Aa, yanlış çevirdim galiba tatlım. Ee, ben e, falcı Antonio Fallaci ile görüşecektim.
Si signora, si signora, ben Antonio Fallaci. Kiminle görüşüyor?
Ah e, ş- şey e, Signor Fallaci, e, e, ben bir numaranızı bir arkadaşımdan aldım. E, e, ismim... E,
No, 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 signora, no signora. Ama ben tahmin etmek istiyorum isminizi.
ay gerçekten mi? E, peki edin bakalım.
Ah, signora, molto bella, Roma Teatro Pone. Ah, elinize bir kağıt, kalem alıyor. Sorduğum soruların cevaplarını alt alta yazıyor.
Okey.
Ah, molto bella, Roma Trana, Sropo, Trana, Tiano, Monte Bello, Starino. Ah, iki tane nehir görüyor, birbirine paralel akan iki tane nehir görüyor ben.
E, iki nehir mi görüyorsunuz? Aha ne kadar güzel, böyle manzaralı bir ofisiniz var demek ki.
No, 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 Trosta trapantrone. İki tane nehir görüyor ben bu nehirler. Bir şehrin içinden geçiyor bu nehirler. Zaman zaman taşıyor. Bir hudut şehri. Hangi şehir o şehir?
Ha, soru olarak şey yaptınız, anladım. E, hudut şehri, e, ay... Ha E- Edirne, Edirne.
Aman tabii Allah olabilir. Yazıyor. Per favore, per favore.
E, yazayım. Edirne. Ay anlamadım ki, yanlışlıkla Kenan Işık'ı falan mı aradım ben?